Herkese merhaba, Türk Mod'un başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün asayiş olarak görev yapacağız. Emniyet teşkilatımıza katılan yeni bir aracımız var. Biraz daha size onu tanıtacağım. Bu arada sizden tabi oldukça fazla istek geliyor. Öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, tabi bunları yetiştirmeye çalışırken oyunda zaman zaman çökmeler de oluyor. Ondan sonra e, bunları gidereyim derken videonun yayınlanma süresi de uzuyor tabi. E, bazen de e, her şey yolunda gidiyor ve üst üste video çekebiliyorsunuz. Ben bunun da bilgisini vereyim dedim. Evet, şimdi bir iki yapacağız. Bir polis memurunu arayacağım. Diyeceğim ki benim arabayı getir. Göreve çıkacağız asayişe. Evet, şimdi arayayım. Getirsin. Dispatch requesting vehicle service. Duymadı. Dispatch requesting vehicle service. Evet.
Attention all units, assistance needed near Del Perro Beach.
Çağırdım, şimdi arabayı getiriyor. Evet. Karşıdan geliyor arabamız canavar gibi. Oh, yeni arabamız. Mis gibi. Yeni arabamızda asayişe çıkacağız. Emniyet teşkilatımıza katılan. Vay vay vay. Havasını da attı yani. Hey yavrum hey. Teşekkürler memur. Zahmet oldu sana. Eyvallah. Evet, aracımız bu. on numara. Clio dört. Şöyle aracı kenara alayım. Orada bir bakalım. Evet. Bu arada memuru almaya da başka bir polis memuru geliyor yani. Gördüğünüz gibi. Onu da başka birisi aldı götürüyor. Evet. Şimdi bakalım. İlk bakış yapayım. Ön taraf bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Güzel duruyor yalnız araç. Yan tarafın kaplamasını bu şekilde yaptım. Evet, gördüğünüz gibi acil durum yüz on iki. Gayet sade ve güzel. Arka taraf bu şekilde. Yine her zamanki gibi polis şeritleri. Evet, burada polis yazdım. Aracımız bu. Güzel. Bu aracın kaplaması Black Pepper Gamer tarafından hazırlanmıştır. Evet, aracın içine doğru bakalım şöyle dışarıdan. Gayet güzel kaplamalar gözüküyor. İçeride bir tane polis kompütürü var. Şuradan baktığım zaman bir tane polis kamerası görüyorum. Evet. Şimdi aracın içine oturayım bir de.
Tepe lambalarını çalıştıralım. Evet, bu şekilde çalışıyor tepe lambalarımız. Önde de yine acil aydınlatmalar var. Gayet güzel. Aracımız bu. Şöyle içinde göstereyim. İçi de bu şekilde. Kaplamalar gayet güzel, fena değil. Evet, gördüğünüz gibi. Hatta şöyle dışarıdan içeri doğru bakalım. Şöyle eğileyim. Aracın içi bu. Clio dört. Gayet güzel. Yani evet. Polislik rolümüze başlamadan önce abone olmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Evet, artık göreve çıkabiliriz asayişe. Size şuradan dönelim.
In Rockford Hills.
Anlaşıldı merkez, olay yerine intikal ediyoruz. Evet. Bir çağrı geldi. Bir apartman dairesini soyan bir hırsız ihbarı geldi. Hemen hızlıca oraya yetişmeye çalışacağız. Bakalım hırsızı suçüstü yapabilecek miyiz? Evet, buradan sol yapacağız. Yol ver taksi, yol ver. Yaklaşıyoruz. Yol ver, yol ver, yol ver. Burası Michael'ın evi değil mi? Evet. Hemen gidelim bakalım. Evde kimse yok galiba. İçeri giremedik. Çok dikkatli olmamız lazım. Sessiz ve sakin bir şekilde. Şu garajdan girebilir miyim? Garaj açılıyor mu? Garaj açılmaz kapı, e, araç olmadığı için. Tamam, şuradan girelim. Polis.
Kimse var mı? Vay arkadaş. Ses kimden geliyor? Hey!
Hey, moron! Yeah, you!
Hey! At silahını! At silahını!
Reloading over here!
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
Hey! Beyefendi iyi misiniz? Bir dakika.
Hold on a sec!
Orada kalın. Evet. Şu hırsızın bakalım. Üzerinde bir şey var mı? Bakayım. Caliber Submachine. Evet, üzerinden illegal silah çıktı. Evet, hemen buraya bir ambulans çağıralım. Dimitri Ivanov. Evet. Şüpheli Dimitri Ivanov. Bakayım şuradan kaydını görebilir miyim? Hemen. Da farklı bir isim. Ha, diğerinin ismi çıkıyor. Okey.
Ambulance in Rockford Hills.
Herkes bir ambulans istiyor. Ambulans gelsin. Ben de yaralandım bu arada. Evet beyefendi, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Ee, tıbbi yardım ister misiniz? Okey. Peki efendim. İyisiniz değil mi? Her şey yolunda. Okey. Anlaşıldı efendim. Geçmiş olsun. İyi günler.
Eh, I'll cut you a break. This time.
Evet, ambulans gelsin. Ben de bakayım. Baksana. Neredeyse kalbimin üzerine doğru gelmiş. Mermi. Ya haydi ambulans gel artık ya. Ambulans gel. Şimdi ambulans buraya nasıl gelecek bilmiyorum valla. Şuraya dışarı çıkayım ben mi? Ambulans yolu bulamadı herhalde.
Ambulans buradayız, ambulans gel gel. Ben de yaralandım.
Time to get busy.
Nereye gidiyorsunuz ya? Onlar içeri girecek herhalde. Ben de gideyim içeri. Şuradan girecektim. Sağlık memurları girmiştir bile içeri. Bakayım. Hala girmediler mi? Evet, en sonunda. Evet memur. Bana kimse yardım etmiyor galiba.
We might be too late.
Bakalım yaşıyor mu? Evet. Yaşıyormuş bak.
No way.
Hadi bakalım. Hastaneye götürsünler bakalım. Sonra ifadesini alacağız bunu. Hadi memur gidiyoruz. Ben kendime bir ambulans çağırayım ya.
Ambulance on uh, Portola Drive.
Herkes birer bir ambulans istiyor. Kimse bana yardım etmedi. Ne oldu ya orada memur? Ağacı çarpmış. Evet. Ambulans geliyor bana. İnşallah bana yardım yapar. Sağlık kiti verir inşallah. Baksana. Gel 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 gel.
Oh, fuck!
I hear that, friend.
Teşekkürler memur.
Thanks. Where's my stash of tequila?
Why'd we even show up?
Vallahi siz de gelmeseniz öleceğim ben burada. Atla partner.
Just chilling, you know. What about you?
Evet biz devam edelim.
Uh, damn, traffic is that backed up?
Del Perro Freeway.
Anlaşıldı, merkez olay yerine intikal ediyoruz. Evet. Şimdi çağrı geldi. Yol ver, yol ver. Ee, bir şüpheli otobanda bisiklet kullanıyor. Otobanda bisiklet kullanmak kurallara aykırı. Evet. Şuradan dönmemiz lazım. Burada da şey yok. Dönecek yer yok. Ha, şuradan dönebilirim. Hemen dönelim şuradan. Evet. Yaklaştık. Neredeymiş bu ya? Bayağı da hızlı gidiyor ha. Gördüm. Bu yarışçı galiba.
Dispatch, suspect located.
Hey, kenara çek.
Moving to engage.
Oo.
Pursuing suspect on foot.
Hey.
Come on, you animal!
Sakın kımıldama. Vatandaşı görüyor musun nasıl yardım etti? Diyor ki ne işin var diyor bisikletle otobanda. Vallahi helal olsun vallahi. Kırdı önüne, durdurdu. Bize bir şey kalmadı vallahi.
Attention, this is dispatch. We are code four. No further units required.
Peki. Şimdi bir üstünü arayalım. Buradaki bu trafiği bir yavaşlatalım ya.
Love your ride!
O üzerinden Ativan diye bir şey çıktı.
Bumped up.
Neyse bu. Bakayım test edebiliyor muyum ben onu?
Órale, nice ride.
Beat your way, that sucks.
Test edemiyoruz. Ne oldu belli değil.
Be in the air.
Pekala vatandaş, sen ne yapıyorsun burada ya? Ee, bir bakalım I G B T'sine. Merkez Ray Richmond, doksan dokuz doğumlu. Evet, herhangi bir şey yok. Daha önce bir tutuklaması yok. Ne oluyor orada? Bir olay var orada. Birisi kaçıyor. Hap hap hap.
Nice rims, player.
Şüpheli birisi daha. Hey, sakın kımıldama. Yat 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 yat.
Damn.
Memur hemen kelepçesini takalım. Gel bakalım sen. Gel bakalım.
These folks done lost their mind.
Gel gel gel. Gel şöyle kenara alalım. Burada trafiği kapattık baya. Gel bakalım. Gel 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 gel. Burada fena trafik karıştı. Şöyle alalım. Sen şuraya bir gel bakalım. Sen şimdi şuraya bir çök. Şuradaki trafiği açmamız lazım. Bir dakika.
I like your wheel.
Ortalık karıştı burada.
What the hell?
You gotta be kidding me.
Şöyle yapacağız. Evet. Yavaş yavaş yavaş.
Your ride, hun.
Gel bakalım sen bisikletli. Seni de şöyle alalım. Buradaki trafiği kapatıyor şu anda. Sen de şurada dur bakayım. Ee, hatta seni bir aracı alayım da. Sen şöyle bir kenarda bekle. Kapını açayım seni. Geç bakalım. Tamam. Sen burada bir otur bakalım. Şu bisikletini bir alalım senin. Bisiklet güzelmiş vallahi. Yarış bisikleti. Evet. Bisikletini de şöyle bırakalım. Şimdi tamam, okey. Şu kadının arabasını bir arayayım ben. Arabasında ne varmış bakalım.
Niye kaçtı böyle? Oh, arabasında ee, silah var. Evet. Bunun arabasını da bir kenara çekeyim de. Bunları aldıracağız zaten. Evet. Bunun arabası da şurada kalsın. Tamam. Trafik kapatmış olalım. Şimdi Semir ayağa kalk bakalım. Hanımefendi. Neden kaçıyordun bakalım? G B T'ne bakalım senin. Şöyle Siusus doksan dokuz doğumlu. G B T'sine bakar mısınız? Evet, herhangi bir şey gözükmüyor. Peki, anlaşıldı. Şu e, aracını bir sorgulamak istiyorum, plakasını. Merkez sekiz beş e, Manisa Trabzon Niğde dört sekiz iki.
Target vehicle license plate eight five Mary Tom Nora four eight two.
Evet.
Target is ten four
Aracın yasal belgeleri e, sıkıntı yok. Yani ruhsatıdır, sigortasıdır, tamam. Peki. Hanımefendi neden kaçtınız? Şöyle konuşalım sizinle. Bu civarda mı oturuyorsunuz? Evet diyor. Bir arkadaşıyla birlikte kalıyormuş. Evet, peki. Ee, nereden geliyorsunuz hanımefendi? Senin işine bak diyor, öyle bir şey galiba. Peki. Nereye gidecektiniz? Weymouth'a gideceksiniz. Peki. Ee, aracın e, araç çalıntı değil ama araç kaza yapmış. Evet. E, peki hanımefendi. Tıbbi yardım ister misiniz? Yok, istemiyoruz. Peki. Okey. Ee, kaza. Peki bir saniye. O değil sorumuz. Number değil. Neydi bu? Peki hanımefendi. Üzerinizde illegal bir şey var mı hanımefendi? I'm too sure. Şöyle yapacağız. Ee, bakayım. Evet.
in La Mesa.
Merkez buraya bir ekip istiyorum.
Hanımefendinin üstünü arattıracağım. Evet. Hanımlar geldi. Evet.
You're good, you're good.
Şöyle yapalım. Bir üst araması rica edeceğim. Ama ondan önce şöyle yapayım. Gel bakalım sen şöyle.
I've got you.
No. Evet. Bir hanımefendinin üstünü arar mısınız? Bayanı aratırıyorum. Evet, üzerinden mask çıktı. Peki hanımefendi. Ee, biz sizi merkeze aldıralım. Ben sizin dosyanızı açayım. Şuradan hemen. Neydi? Jolie. Evet. Charge yapalım buradan. Trafik Reckless Drive. Evet. Ee, bakayım. Ne var burada? Ona uygun bir şey arıyorum. Kaçmakla ilgili. Neyse tamam, bunu girelim. Okey. Okey. Evet. Seni biz merkeze aldıralım.
In, uh, La Mesa.
İki kişi değil ama ya. Bir dakika. Bir arkadaşla da konuşalım da. Sen bir araçtan iner misin? Ben niye bindim araca? Evet. Şimdi. Gel bakalım şöyle. Da yolu kapatmayalım diye. Seninle de bir konuşalım.
Evet. Neden otobanda bisiklet kullanıyorsun? Bu yasak. I just right then I look to my left and then this happened. Valla bir şeyler dedi ama anlamadım. Alt yazı geçelim. Evet. Kendini ve başkalarını tehlikeye atıyorsun. Dolayısıyla neyse seni emniyete alalım. Evet. Merkez buraya bir transfer istiyorum.
In La Mesa. In La Mesa.
Hi.
Evet.
Fuck you!
Evet, bunları bir emniyete alalım. Şu araçlarını çektireyim ben.
Appreciate it.
Tow truck on um, Del Perro Freeway.
Merkez buraya bir çekici istiyorum. Bu bisikleti çektirebiliyor muyuz ya? Bakayım. Varmış vallahi.
Appreciate it.
Evet. Merkez buraya bir çekici daha istiyorum.
On um, Del Perro Freeway.
Bisikleti bile çekebiliyoruz vallahi.
Oh, hell.
Güzel. Evet. Geliyor mu? Evet. Bisikleti çekmek için kamyonet geldi. Bisikleti aldı. Evet, güzel. Tamam. Biz de binelim. Aracı da şimdi çeker zaten. Çekici. Evet. Atla. Evet. Çekici de geldi. Ben şuradan döneyim. Yol ver, yol ver. Evet. Devam edelim biz buradan. Evet. Şuradan dönelim.
Biraz mola verelim. Türk modun başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.